Merhaba arkadaşlar. Minicik iki desteli mini mini bir açılımla karşınızdayım. Aralık ayına 1 Aralık Yay burcu yeni ay ile başladık. 31 Aralık'ta da yine bir dolunayla kapatacağız. Oğlak Burcu'ndaki dolunayla ya da yeni ay, çok özür dilerim, karıştırmış da olabilirim. Bu arada kedim de arkada garip <laughs> sesler çıkarıyor. Biraz dikkatim dağıldı. İki desteli bir açılım hazırladım size. Yani yayla başlayıp oğlakla bitireceğimiz çok enteresan bir Aralık ayı olacağını astrologlardan dinleyince dedim ki minicik bir açılım yapalım. Yani önümüzde ne var? Bu ay için yılbaşına kadar bizi neler bekliyor? Andaki enerji bize neyi gösterecek? Gördüğünüz gibi birinci destemiz sol taraftaki ve bir de sağ tarafta bir destemiz var. İlham Perisi Tarot, Enerji Kehaneti, Ay Kehaneti ve Twin Flame kartlarından seçtim. İş, aşk ve sosyal yaşamda bizi neler bekliyor? Ona bakacağımız minik bir açılım. Derin bir nefes alarak en güzel mesajların bizi bulmasını niyet ederek ilk desteden başlayacağım arkadaşlar. İkinci destemizi şöyle alacağım. Kenara koydum. İlk desteği seçen arkadaşlar bir bakalım. Sizin için iş yaşamında bir denge dönemi. Güzel. Ve sevgi dolu kadın. Size destek verecek dişi enerjideki, sevgi dolu enerjideki kadın arkadaşlarınız iş yaşamınızla ilgili <clears throat> dengeli bir iş yaşamına sahip olmanızla ilgili size destek verecek olabilir bu dönemde. Kendi içinizde bir dengeyi bulmaya çalıştınız. Eğer dişil enerji sizseniz, sevgi dolu kadın da sizsiniz. Demek ki bir süredir kendi içinizdeki o dişil enerjinizi, eril enerjinizi iş yaşamınızda tam dengede kullanamıyor ve biraz da dengeyi sağlayamadığınız için zorlandığınız bir dönemdeyseniz tam bu dönemde hem size destek olacak kişiler hem de kendi içinizdeki o gücü bulmanız sayesinde iş yaşamınızda, kariyer hayatınızda çok daha başarılı olacağınız bir dönem sizi bekliyor gibi görünüyor. Oh. <laughs> Aşk hayatınızla ilgili tılsım onlusu ve uyanamamış kartı var. Burada bu tılsım onlusunu biraz aile karmaları olarak aldım arkadaşlar. İlk desteği seçen arkadaşlar, aşk hayatınızla ilgili bir döngünün içindeyseniz, bir türlü toparlayamadığınız bir ilişkiniz varsa ya da hep aynı ilişki döngüleri içerisinde sıkışmış buluyorsanız kendinizi, burada kendi ailenize bir bakmanız gerekiyor. Yani bu döngü size ailenizin hangi tarafına, hangi kökünüzden gelmiş olabilir? Kök çakra ile ilgili bir problem olabilir. Çakralarla ilgili biraz araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve burada kendi aile köklerinizle ilgili geçmişte geçmiş atalarınızdan, dişil ya da eril atalarınızdan getirdiğiniz bir takım problemler varsa bunları çözmek için, yani belki uyanamamış, belki bir Ufaklıkta gelince tabii benim kafa karıştı. Evet, bu da eril enerji olduğu için tabii her şeyin ortasına geldi arkadaşlar. <laughs> Videoyu da durdurmak istemiyorum. Kusura bakmayın, böyle idare edin. Demek ki Aralık ayı içerisinde bazı şeyler farkına varacaksınız. Yani belki hiç beklemediğiniz bir eril enerji bile birden gelecek olabilir. Aniden videonun ortasına giren sevgili eril enerji, tüy topağım gibi bir eril enerji gelecek gibi görünüyor bence. Sanki şimdiye kadar uyanamamış da birdenbire aa böyle oldu, evet tamam ya, ben bu zamana kadar nasıl anlamadım şeklinde birdenbire aniden hiç beklenmedik bir şekilde hayatınıza gelebilecek olabilir. Ya da tam olarak sizin geçmiş karmalarınıza, aileyle ilgili çözemediğiniz konulara destek olacak bir kişi, size destek olacak bir kişi. Aynı zamanda aşk hayatınızdaki problemlere de yardımcı olacak. Belki hani onun da kendi aşk hayatında, kendi ailevi sorunları olan, birbirinizde kendi yansımanızı bulabileceğiniz bir kişi. Aniden hayatınıza tam bu Aralık ayı döneminde, bu dönemde giriyor olabilir. Peki sosyal hayatla ilgili ne mesaj veriliyor? Sosyal hayatta birazcık eğlenceli dönemler var arkadaşlar. Hem enerji hızlanıyor hem de tılsım ikilisi. Tılsım ikilisinde burada böyle biraz aynı anda iki işi kotarmakla ilgili biraz da böyle zorlanmak ama hani idare ederim şeklinde dengede durmaya çalışmakla ilgili bir enerji var. Burada çok şey bir enerji almıyorum. Çelişkili bir enerji almıyorum ben. Yanına da büyüyen ay gelmiş. Yani sosyal hayatınız bir süredir durgun gidiyorsa enerji hızlanacak ve biraz daha hareketli ortamlarda kendinizi bulabilecek olabilirsiniz. Hatta hani bu sosyal hayat fazlalığından dolayı iş yaşamınızda acaba bir dengeyi mi bulmakta zorlanacaksınız? Çünkü denge kartı da geldi burada. Demek ki hani sosyal hayatla iş hayatını biraz dengelemeniz gerektiren bir dönem olabilir bu dönem. İş hayatınıza ve sosyal hayatınızın birbiriyle uygun ve birbiriyle senkronize olmasına dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Aşk yaşamınızla ilgili de bazı farkına varamadığınız konular birdenbire bilince çıkacak olabilir. Yani ben bu ilişki sorunlarını, bu döngüleri neden yaşıyorum diye düşündüğünüz anda birdenbire belki de hani geçmişte atalarınızla ilgili, anne babanız ya da daha üst soylarınızla ilgili bazı şeylerde bazı bilgiler öğreneceksiniz ve bu bilgiler neticesinde belki bazı şeyleri aklınızda oturacak. Yani hani kayıp parçalar oturacak olabilir tam bu Aralık ayı döneminde. Sosyal hayatınızda gerçekten hızlanan bir durum var. Buna karşılık özel hayatınızla ilgili Bir takım uyanışlar var. Şimdiye kadar farkına varmadığınız konular ya da yeni uyanmaya başlamış, bir süredir beklediğiniz ya da beklemekten artık ümidi kestiğiniz bir enerji varsa, bir partner varsa onunla ilgili yeni gelişmeler, belki bir hareket değil ama hani onunla ilgili bir bilgi, bir şey duydunuz, bir haber aldınız ve bu konuyu tekrar gündeminize aldınız. Yani hani konu sizin için kapanmıştı çok önceden fakat tekrar açılacak da olabilir. Şimdi tam da Merkür Retrosu döneminde olduğu için eski sevgililer <laughs> gelecek falan demek de istemiyorum ama burada gerçekten bir konu tam kapanmamış sanki tekrar gündeme gelecek gibi. Yani illa ilişki başlayacaksınız demek istemiyorum. Burada belki de o ilişkiyi, o kişiyle o ilişkiyi neden yaşadınız? Belki bunu anlayacağınız bir takım bilgiler edineceksiniz. Onunla ilgili bazı bilgiler öğrendikten sonra ve kendi ailenizle ilgili belki daha önce bilmediğiniz bir takım hikayeleri öğrendikten sonra belki ailenizde konuşulurken tesadüfen ortaya çıkacak bazı durumlar olabilir. Ve bundan dolayı aa evet işte bundan dolayı biz böyle bir ilişki dinamiği yaşamışız. Benim ailemde de şöyle şöyle durumlar varmış ki benim de farkına varmam gereken konular varmış. Belki hani geçmişte sadece onu suçladığınız bir ilişki döngüsündeydiniz. Ama kendi ailenizde de bir takım karmik problemler vardı ve bunların farkında değildiniz belki. Aralık ayı gerçekten böyle birazcık dışsal dünyada enerjilerin hızlanacağı ama içsel olarak da bazı şeylerin şimdiye kadar farkına varamadığınız, adeta kör noktada kalmış bazı şeylerin açığa çıkacağı bir ay da olabilir birinci desteği seçen arkadaşlar. Ve ne olursa olsun bakın gerçekten sevgi dolu bir ruh halinde olmaya gayret edin. Her ne olursa olsun dışarıdan size nasıl mesajlar gelirse gelsin, ne öğrenirseniz öğrenin, ne bilgilere, ne dedikodulara maruz kalırsanız kalın. Sevgi dolu kadın olma özelliğinizi, sevgi dolu ve şefkat dolu bakış açınızı asla ve asla kaybetmemeye çalışın. Çok güzel bir deste bu. Çok güzel bir kart gelmiş buradan. Destenin en güzel kartlarından bir tanesi diyebilirim. Sevgi dolu kadın. 6 numara belki sizin için bir şey ifade ediyordur. Burada numarayı da söylemek istedim. <laughs> Gerçekten güzel geldi ama. Denge kartı ile birlikte. Evet, şimdi ikinci desteği seçeceğim. Minnoş da izin verirse. Şimdi bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlar. Hazırsanız iş yaşamınızla ilgili ne mesajlar var? Oo, kader çarkı. Bir süredir iş yaşamı ile ilgili herhangi bir gelişme yaşayamayanlarınız varsa ikinci desteğe sahip olan arkadaşlardan burada çark sizin lehinize dönecek. Şimdiye kadar Yaptığınız emeklerin karşılığını alacaksınız. Ya prim, ya maaş artışı, ya terfi olarak. Bakın destekleyici yeni bağlantılar var. Belki yeni iş hayatınızda girdiğiniz ortamlarda yeni birileriyle tanışacaksınız. Ve bunlar size farklı bir iş alanında, belki farklı bir sektörde ya da farklı bir şirkette ya da daha sonra kendi işinizi yapma gibi bir hayaliniz varsa kafanızın bir köşesinde bununla ilgili destek verecek yeni bağlantılarla, yeni kişilerle tanışmanızı sağlayacak ve bu kader çarkı artık sizin lehinize dönecek. Bu zamana kadar emek verdiyseniz, kabiliyetlerinizi gösterdiyseniz ama hani çok yavaş ilerlediyseniz iş hayatınızdaki bazı konularda, istediğim karşılığı alamadım ben, emeklerimin karşılığını alamadım diyenler için çok güzel ve hızlıca ilerleyeceği bir dönem olacak arkadaşlar. Ve aşk hayatında üzücü durumlar yaşayan ikinci deste. Hem sonbahar hem de kılıç üçlüsü gelmiş. Burada sanki kalbinizi biraz kapatacağınız bir dönem. Aralık ayı. Biraz sonbahar hüznü, biraz gözyaşı dökeceğiniz dönemler. Kendi içinize dönmek isteyeceğiniz, biraz daha kendi başınıza kalmak isteyeceğiniz bir dönem gibi görünüyor sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlar. Peki sosyal hayata bakalım. O sosyal hayatta bir şeytan kartıyla ihtiyacınız olan cevaplar geliyor. Dolunay ikizlerde çıkmış. Kılıç üçlüsünün altında şeytan kartı çıkması zannedersem aşk yaşamında sorun yaşayan bazı ikinci destedeki bazı arkadaşların biraz içindeki bu ego, kıskançlık, haset belki ya da nefret gibi duyguları körükleyecek bir takım olaylar duyduysanız buna dikkat edin diyor. Evet, ihtiyacın olan bazı cevaplar geliyor ama sen bu cevapları öğrendikten sonra kendi içindeki karanlık yüzle yüzleştiğinde nasıl bir kişi olarak devam edeceksin? İçindeki karanlıkla yüzleştiğinde, ihtiyacın olan cevaplar geldiğinde, diyelim ki bir ilişki bitti, aniden sonlandı, senin şüphelerinle aklında soru işaretleriyle kaldı. Acaba aldatıldım mı, niye bitti diyordun. Evet, cevaplarını aldın, meğer aldatılmışsın mesela, örnek olarak veriyorum. İlla kesinlikle aldatıldınız demiyorum ama aklında soru işaretleri olanlar için diyelim ki böyle bir cevap geldi size tam bu dönemde. İntikam almak mı isteyeceksiniz? Bir şeyler yapmak mı isteyeceksiniz? Kendi karanlık yüzünüzle yüzleştiğinizde nasıl bir insan olacaksınız? Yoksa her şeyi ilahi adalete bırakıyorum. Ben daha fazla bu konuda kendimi üzmeyeceğim. Kendi karanlıklarımla mücadele edeceğim ve buradan sağlam ve güçlü bir şekilde çıkacağım. Ne olursa olsun buradan güçlü çıkacağım ve kötü bir hareket yapmadan, iyi niyetimi suistimal edenlere karşı bile iyi bir şekilde, güçlü bir şekilde ayakta durarak, kendi içimdeki karanlıkla da yüzleşerek cesur bir şekilde bu yoldan gideceğim de diyebilirsiniz. Bakın tam gideceğim dediğim sırada benim ufaklıkta <laughs> ortamdan uzaklaştı ve gitti.
Yani aslında ihanetin karşılığında intikam almaya gerek yok da diyecek olabilirsiniz. Peki birinci desteden özür dileyerek ikinci desteği böyle bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte ilk kez gördüğüm için bu kartları da açar, hemen çektikten sonra videoyu açtım çünkü. Bakalım şeytan ne getirecek sonunda? Kılıç altılısı, uzaklaşma. Oh, Page of Inspiration. Evet, değnek şövalyesi de geldi arkadaşlar son olarak. Kendinize yeni bir yol seçeceksiniz. Uzaklaşacaksınız ve orada yeni bir yola geçeceksiniz gibi görünüyor sevgili ikinci deste. İhtiyacınız olan cevapları aldıktan sonra burada demek ki bana uygun bir şey yokmuş. Yani onun ihaneti, <clears throat> onun verdiği üzüntü, onun yaptığı hatalar benimle ilgili değil, konu benimle hiç ilgili değil deyip uzaklaşmayı tercih edeceksiniz ve oh, süper ay, duygular kabarıyor. Yeni bir döneme başlayacaksınız. Sizin için dönüm noktası olacak bu Aralık ayı. İlişkisini bitiren kişiler için artık arkasına dönüp bakmayacağım. Farklı bir yola gideceği bir dönem başlayacak. Bir de yine birinci desteden çok özür dileyerek ikinci deste çok havada kalmasın istediğim için. Evet, bu sizin dönüşümünüz olacak. Dönüşüm ayınız olacak arkadaşlar. İkinci desteği seçen arkadaşlar hem iş yaşamınızda çok büyük bir başarı, aşk hayatınızda da üzüldüğünüz bir dönemden geçeceksiniz. Fakat çok hızlı bir şekilde tekrar yeni bir başlangıç yapmak üzere büyük bir dönüşümden sonra yeni bir başlangıçla yeni bir evreye, hayatınızda yeni bir sayfaya doğru gideceksiniz. Bence çok güzel geldi. Burada şunu da en başta koymak istiyorum. Kader çarkı da bu şekilde olsun. Hatta destekleyici bağlantılar başta olsun. Evet, ikinci deste de bu şekilde geldi arkadaşlar. İlk destede sevgi dolu kadın mesajı vardı. Burada da size destek olan yeni bağlantılar hayatınıza girecek. Yeni bir dönem başlayacak. Aralık ayının hepimize, evrene, bütüne iyilikler, güzellikler getirmesini tüm kalbimle diliyorum. Minnoş da diliyor. Minnoş da burada yan tarafta beni dinliyor. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.